Çok çok sorulan bir soru üzerine canlı yayın yapmak istedim. Daha doğrusu birazdan kendim de kullanacağım ve tam da fırsat olduğunu düşünerek sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben saçlarıma sadece saç yağı kullanıyorum bakım olarak. Bu kremler, diğer ürünler benim saçım için çok da faydalı olmuyor. Bunun sonucunda da keşfettiğim birçok yağ var. Ama tabii son zamanlarda kullandığım ve en etkili olan Pantene'in yağ terapisi. Şimdi biraz ondan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle bunu bir Pantene seti içerisinde almıştım. Bu şekilde bir setti. Şampuan, tarak ve yağ terapisi vardı. İçerisinde bu yağ vardı ve ben denemiş olabilmek için aldım. Çünkü tarağı çok hoşuma gitti. Böyle çok ince, tatlı bir tarak. Her yerde, her şekilde kullanılabilir. En güzel yanı da makyaj çantalarına sığıyor olmasıydı. Daha sonra Pantene'in şampuanlarını daha önceden de kullanıyordum ama inanın benim saçımda şampuanın çok da bir önemi olmuyor. Yani herhangi bir şampuanla da yıkasam sonuç çok da farklı olmuyor yani benim için. O yüzden şampuanın da açıkçası çok bir önemi olmadı. Ama yıpranma karşıtı olduğu için bu şampuan hani fena değil. Şu an kullanıyorum ve beğeniyorum. Bayağı da kullandım. Tarak da öyle, tarağı da sevdim. Ama tabii en önemli konu Pantene'in yağ terapisi yağı. Arkadaşlar kullandığım gerçekten en iyi saç yağı diyebilirim size. Çünkü bu üründe ilginç bir şey var. İçerisinde artık argan yağından mı kaynaklanıyor yoksa yani herhangi bir üründen mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Siz bunu saçınıza sürdükten tam yani 20 saniye sonra yumuşacık yapıyor ve uçları inanılmaz güzel bir şekilde açılıyor. Şimdi ben bunu nasıl kullanıyorum? Önce ondan bahsedeyim. Herhangi bir şampuanla saçınızı yıkayın. Yıkadıktan sonra saçımız tabii bayağı bir dolaşmış olacak. Sakın tarakla zorlamayın. Eğer böyle ıslak saçı zorlarsanız bayağı kırılmalar yaşanır. Onu onarmak daha zor. Daha sonra saçınız nemliyken bu Pantene saç yağından ben 2 fıs sıkıyorum. Bana baya baya yetiyor ama saçları kısa olanlar bir fısta sıkabilir. Şu kapak ayarını da göstereyim. Şöyle basmalı. Baya hani şöyle bir ucu var. Bu arada bu yeşil olanı, onu da karıştırmayın. Başka renkleri de var çünkü. Daha sonra bu saç yağından 2 kere sıkıyorum. Avucumda güzelce bunu yayıyorum. Bunu yaydıktan sonra saçlarımın ortasından uç kısmına doğru sürüyorum. Yoğunluğu uç kısımlara sürmeye çalışıyorum. Özellikle bu dolaşık olan o uçlar çok çok yoğun bir şekilde hani kırılıyor, yıpranıyor. Güzelce bunu saçımın tamamına yayıyorum. Biraz böyle başımı aşağı atıp yayıyorum. Biraz yukarıdayken ikiye ayırıyorum, yayıyorum. Güzelce bunu saçlarıma yediriyorum bu yağı.
Daha sonra elimde kalan o yağlı hissi de saçımın dip kısımlarına sürüyorum. Böyle çok diplerini ovalamadan üstünden sürüyorum o yağ ürününü alsın diye. Saçınızla biraz böyle oynarken fark edeceksiniz ki bir anda parmaklarınızla aslında saçınızı taramışsınız. Tarak ihtiyacına bile gerek kalmamış. Böyle olduktan sonra da saçlarınızı tarıyorsunuz. İster saç kurutma makinesiyle kurutun, isterseniz kendi doğal haliyle kurusun. Ben doğal haliyle kurumasını tercih ederim genelde. Ve bu şekilde mis gibi kullanabiliyorsunuz. Yani ben bu üründen inanılmaz memnunum. İçeriğini araştırdığımda kokusu, hani kokusunu seviyorum demiştim ya, içerisinde sanırım limon ekstrası varmış ve o sayede de inanılmaz güzel kokuyor. Ve argan yağı var. Zaten bu tarz şeylerin içinde genelde argan yağı var. En güzel tarafı çok hafifletilmiş bir formülü var ve bu formül sayesinde saçınıza sürdükten sonra hiçbir şekilde böyle saçınızda böyle yağlı bir his kalmıyor. Bir anda sanki hiçbir şey sürmemişsiniz gibi oluyor. Ve durulanmıyor. Zaten birçok yağda durulanmıyor hani saç için özel yapılanlardan. Yani ben özellikle Avon'un ürününü kullanıyordum daha önceden. O da çok güzeldi. Ama inanın bu yağı, hani bana soruyorlar elektriklenmeyi önlüyor mu bu yağ? İşte farklı şeyleri önlüyor mu diye. Var ya, ne istiyorsanız onu yapıyor. Ben öyle söyleyeyim ve gerçekten mucizevi de bir ürün olduğunu söylemek istiyorum. Yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. Bu ürün normalde biraz pahalı oluyor. Yani 40 liraya kadar gördüm ben bunun fiyatını. Asla o kadar para vermeyin. Zaten 100 milim bu arada bu yağda. Şöyle göstereyim. Şöyle ben mesela indirimleri takip ediyorum. Özellikle Şok'ta veya Migros'ta çok güzel indirimleri oluyor. O indirimlerdeyken böyle birkaç tane depolayabilirsiniz. Çünkü bir kere kullandıktan sonra hep artık bunu kullanacaksınız. Bundan eminim. Kısa saç, uzun saç fark etmez. Kullanın. Hatta şöyle de güzel bir yanı. Bu ürünü sürdüğünüz zaman da saçlarınıza 24 saat boyunca olan işte rüzgarın, fönün, herhangi bir maşanın, düzleştiricinin, ısının yani verdiği zararı da hani belli bir oranda korumaya çalışıyor. Hani bu anlamda güzel de bir ürün olmuş oluyor bizim için. Yani yazın sadece hiçbir şey yapmıyorsanız bile bunu sürün saçlarınıza. Mis gibi açılsın saçlarınız. Kokusu da çok güzel dediğim gibi. Bana soranlar olmuştu. O yüzden bu yağı anlatmak istedim. Sizler de kullanın. Kullandıktan sonra bana yorumlarda yazarsınız beğenip beğenmediğiniz yönlerini. Ona göre orada da konuşuruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunu canlı yayın yapmak istedim. Hem canlı yayını denemek için hem de sizlere daha hızlı ulaşabilmek için. Evet, güzel bir ürün. Herkese öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve yayını burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka yorumlarda haberleşelim bununla alakalı. Ayrıca elektriklenmeyi de önlüyor. Bununla alakalı da sonucu söylemiş olayım. Hoşça kalın.